Bizim o zaman bağlar da vardı. Tabii öküzlerle sürerdik tarlaları. Traktör yoktu. Öküzlerle sürerdik. Bağları da çok tatlı pekmez kaynatırdık. Pekmez satardık ama en geçimimiz tütünle gozaktı. Burada tütün gozak çok oluyordu.
Üzümü götürdük, satardık. Pazarlara kendimiz satardık. Şaraphaneye verirdik.
Biz mi yetiştim? Bir zaman motor aldık, orak biçtik, misir ektik, böcek baktık, tütün ektik. Ta sayayım mı? Ha, pamuk ektik.
Pamuk.
<laughs> Pamuk da ektik.
Mısır ekeriz, buğday ekeriz, arpa, yulaf, burçak, nohut, mercimek. Şu gördüğün yerler hep ekiliyordu. O zaman sapancılık devraldı, öküz. Motor motor yok.
İpek böcekçiliği yaptım. Ben annemin evinden başladım yapma. Böyle ondan torbaları vardı. Yani 1, 2, 3, 4 ne kadar bakıyorsan. Mesela 2 bakıyorsan 2 alıyorsun. Onları böyle hıdrellez zamanı hatta koynunda gezdirirsin. Böyle ılık yer isterler. Hafif böyle güneş doğa. Perdeyi kaynaştırırsın. Kirebet kağıtları vardı böyle. Bunlardan alınır, yayılır. Bunlar aynı karınca gibi. O tohumlardan çıkarlar.
Bak tepsilere, dut bıçağında dutlarını kıyarlar bıçakla. Ondan böyle böyle böcek başlatır büyüme.
Ondan sonra oradan büyüdükçe, büyüdükçe, büyüdükçe ürüyorlardı onlar. Onlara böyle askı dikiyorduk sıra sıra. O böcekler çıkıyordu ondan sonra. Koza yapıyorlardı.
Kozaklar böyle dola kalırdı, her yer böcek. Uyurdu onlar, bir de uykudan kalkardı, bembeyaz böcek olurdu.
40 günde paraya döner, götürür kozağını vardı Bursa'da, orada satarsın. Tabii ne ihtiyacın var onları görürsün. İlk gün yani yazın ta ilk parayı oradan alıyorduk.
Sonra sonra tütüne kota koydular. Almadılar. Kozakta ziraata dönünce kozak işine tabii ipek böcek bu şeye zehire gelmiyor. Yaprakla zehire gelmeyince mecburen şeyi de bıraktık. Böceği de bıraktık.
Turşu fıçısı, Şarap fıçısı, yaprak fıçısı, zeytin fıçısı. 10 tonluk fıçı ben kendim yaptım. Ağacı başkadır. İki ağaçtan olur. Ballık ve gobaklık. Ama çok ince ustalıktır. Suyu tutturmak meseledir, değil mi? O orman köyler var. Biz yukarı Çınarcık'ta mesela kalın. Onlar kalın meşeden olur gayet. Ondan sonra onları rendeleriz, istifleriz. Teker teker halkaya dizersin böyle. Bunun içine ateş yakarsın. Yumuşar. Suda sürüsün. Yumuşadığı zaman da usul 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 halkayı geçirirsin. Böyle birleşir. Ortaya göbek olur. Göbekli olur fıçılar. Ondan sonra daha rendelersin. Her şeyin dışını içini diplerinde hazırlarsın. Öyle santimle milim, milimi kaçırırsan su tutmaz. Ondan sonra yerleştirsin yerine iki diple. Çok para kazandık öyle ama onlar da geldi geçti.
Biz kilimleri bizim tezgahlarımız vardı böyle. Benim evim buradaydı önceden gelin geldim ev. O göçtü. Tezgahlarımız vardı. Biz onları böyle çözeriz. Sayıyla örnek koruz onlara. Kirkitlerimiz vardı böyle. Onu küzülersin. Ayrıca böyle ilmek ilmek o örnek yapıyor. Küzüledin gibi orasını. Onu gayrı böyle yumağa getirirsin, bir bastırırsın açılır, bir bastırırsın kaka. Onu kirkidine döve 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 şey, bir de keçe yapıyorduk biz. Yünleri böyle koyuyorduk, döşüyorduk. Sıcak su döküyorduk. Sıcak su döktükçe böyle hura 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 keçe oluyordu. Gene keçilerden bu bile benim.
Mayıs 6, Mayıs 15'inde 10'unda kırpma başlardık biz koyunu. En fazla 20'sine sonra bir götür satardık. Kimimiz yatak yapardı, kimimiz yorgan yapardı oluyor çünkü.
Ben nalbantlığı 30 sene yaptım. Böyle şey vardı, makas vardı. Makastan öküz nallarını keserdik ince. Bıraktım ben işi. Bıraktıktan sonra hiç kimse buna merak eden olmadı.